Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Derin Deniz Birliği'ne sıralayacağız arkadaşlar. 10'dan 1'e kadar sıralayacağız. Zaten Derin Deniz Birliği'nde 10 tane kostüm var. Yani şu katalogdan, yani şundan bahsediyorum. Evet arkadaşlar, Derin Deniz Birliği'ne sıralayacağız. Yani bu kostümleri arkadaşlar sıra sıra koyacağız. Tabii ki bu şey deneyeceğiz de arkadaşlar. Ya bu benim düşüncelerim arkadaşlar. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Yani benim 10'a koyduğum 1'e koyarsınız. 8'e koyduğumu 3'e koyarsınız. Ne bileyim, bir yere koyarsınız yani. Bu benim kendi şahsi düşüncemdir. O zaman başlayalım arkadaşlar. Ben 10. sıraya arkadaşlar köpek balığı tankı Hank'i koydum. Arkadaşlar zaten ender bir kostüm. Ender kostümden bir şey beklemenize gerek yok. Özel savaşçı modeli ve sadece özel kaplaması var. Yani zaten çok da bir şey yok. Ender kostüm olduğu için. İsterseniz deneyelim yani. Şöyle. Dış görünüş yani güzel gibi aslında. Çok da iyi değil ama idare eder dış görünüşü de. Yani zaten 10. sıraya bunu koymak istedim arkadaşlar. Ultisi de normal zaten. Yani normal Hank arkadaşlar. Sadece dış görünüşü farklı. 10. sıraya bu Hank kostümünü koymak istedim. Arkadaşlar ben 9. sıraya tabii ki de Neon Deniz Anası Sandy'yi koymak istedim. Ya ben sevmiyorum ya. Ya bu Sandy'nin kostümü bence çok kötü. Yani gidip Brawl Pass alana kadar gidin şey alın yani. Yani mesela sadece Brawl Pass Sandy almak için, ya bu Sandy kostümünü almak için açıyorsanız bence açmayın. Gidin Kabus Sandy alın. Hatta göstereyim onu da. Bu Sandy'ye bir gideyim. Sandy nerede? Sandy, Sandy, Sandy. Heh, burada arkadaşlar. Yani gidin şunu alın. Şu bile daha iyi yani bence. Şunun efektleri falan bakın yani. Bu daha iyi bence. Gidin Kabus Sandy alın. Ya da ne bileyim yani Fener Sandy falan alın. Ya da Koya Sandy. Koya Sandy'ye çok almayın da. Bir dakika. Şey. Ama Neon Deniz Anası çok kötü ya. Ben hiç beğenmiyorum. Ya isterseniz deneyelim arkadaşlar. Ben 9. sıraya onu koymak istedim. Şöyle deneyelim. Yani arkadaşlar zaten dış görünüşü çok da iyi değil. Yani çok iyi değil. Atışı da tamam, hani belki güzel olabilir yani, o da belki. Ultisi de şöyle arkadaşlar. Ya bence Sandy'ye göre çok güzel bir kostüm değil. Yani başka bir karakter olsa, başka bir karakteri ne bileyim. Yani başka bir şey olsa tamam da Sandy'ye bence hiç uymamış arkadaşlar.
Bakın zaten atış efekti böyle su fışkırtıyor. Ultisi de böyle ahtapotlar mı şeyler mi deniz anasılar mı? Ha, deniz anaları. Böyle arkadaşlar gidiyor. Yani çok güzel bir kostüm değil. Bunu 9. sıraya almak istedim. Arkadaşlar o zaman 8. sıraya geldik. Arkadaşlar ben 8. sıraya Sandy'lerden devam edip parlak deniz anası Sandy'yi koymak istedim. Yani bu şu neondan bence daha güzel gibi gözüküyor. Ama tabii ki de çok da güzel değil. Hatta bunu deneyelim arkadaşlar. Ya ben bu Sandy'nin bu kostümlerini hiç beğenmedim yani. Rezalet. Bu deniz anası kostümlerini hiç beğenmedim. Ha diğer kabus Sandy'dir, Koya Sandy'dir, ne bileyim. Fener Sandy'dir falan güzel. Ama bunları almanızı tavsiye etmem. Bir Sandy mainseniz falan. Zaten bunda da değişen bir şey yok. Yine aynı efekt. Bundan da çıkalım arkadaşlar. Ve 7. sıraya geldik. 7. sırada arkadaşlar normal deniz anası Sandy var. Yani bu normali. Bence normal zaten daha güzel gözüküyor. Yani normalin tipi bence yani görünüşü daha iyi. Ama yani atışı falan da tamam da arkadaşlar bana göre rezalet ya. Ya çok kötü bence. Sandy kostümlerinin en kötüsü olabilir şu anda belki. Ben çok beğenemiyorum. Yani şöyle yine değişen bir şey yok. Yine dalga atıyor ve deniz anaları yine yüzüyor. Şöyle atalım. Yani şöyle şeyler yapıyor arkadaşlar. O zaman gelelim 6. sıramıza. Arkadaşlar ben 6. sıraya köpek balığı koltuğu koymak istedim. Evet arkadaşlar zaten eski bir kostüm. Ama gerçekten çok güzel ya. Dış görünüşü böyle hareketleri falan gerçekten çok güzel. Hatta bir daha göstereyim. Arkadaşlar ben çok beğeniyorum ya. Hani gerçekten güzel de çok da ilerleyemez. Yani daha güzelleri var tabii ki arkadaşlar. Ama süper ender kostüm olarak falan da gerçekten güzel. Satın alınır. Ultisi zaten böyle şey. Bunda da normal boya atıyor. Yani boya gibi bir şey atıyor. Boya topu mu artık anlamadım ama. Bundan da daha hızlısını atıyor boya topunun. Şöyle vuruyorsunuz. Ya arkadaşlar zaten güzel. Şöyle göstereyim. Güzel bir kostüm. Yani bence süper enderlere göre gerçekten bence çok güzel. Yani mesela vuramadığınızda şöyle göstereyim. Şurada biriken şeyler falan gerçekten güzel detay. Bakın şöyle birikiyor şurada falan vuramadığınızda. Ya gerçekten güzel detaylar olmuş. Ama dediğim gibi çok da yükselemez yani.
Evet arkadaşlar, 5. sıramızdayız herhalde. 5'teyiz aynen. Arkadaşlar, ben 5. sıraya tabii ki de maalesef Mercan Bell'i koymak istedim. Arkadaşlar, Mercan Bell gerçekten güzel bir kostüm. Hani detaylarıdır. Ne bileyim, hareketi, duruşu falan gerçekten çok güzel. Timsah falan da güzel. Ben timsahını falan da beğeniyorum bakın. Şeye benziyor. Bu şehir saldırısındaki şey var ya, dinozor vardı ya. Ona çok benziyor. Zaten ben çok beğeniyorum ya. Bakın. Yani duruşu falan da bayağı iyi. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar ve özel kaplaması var. Hatta bunu deneyelim arkadaşlar. Bence güzel bir kostüm ya. Güzel. Ama çok da yükselemez yani. Ahtapot gibi bir şey atıyor zaten. Yani yeşil ahtapot gibi bir şey yani. O evet arkadaşlar, zaten ahtapot atıyor. Burada yeşil ahtapot. Ultisinde şey ahtapot. Şimdi zaten ben maçlarda falan da çok göremiyorum bunu. Yani hiç görmüyorum. En son ne zaman gördüm hatırlamıyorum bile. Şöyle ultisinde mavi ahtapot, normal atışında da böyle yeşil ahtapot atıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Tabii ki güzel bir kostüm ama çok da yani çıkamaz yüksek tepelere yani. Ama burada kalması güzel yani. O zaman arkadaşlar artık ne yapalım? Son dörde kaldık arkadaşlar. Ben dördüncü kostümü söyleyeyim. Söylemeden önce bir like atarsınız, bir de abone olursanız çok sevinirim. Ben dördüncü kostüme Ahtapot Fang diyorum ya. Evet, Ahtapot Fang zaten görünüşü falan ya böyle mısır yemesi şeyi falan gerçekten çok güzel. Zaten yani saçı falan mükemmel. Ya sevilen bir kostüm yani. Süper Ender'lere göre gerçekten mükemmel bir kostüm. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar ve özel kaplaması var. Yani alınabilecek bir kostüm. Güzel bir kostüm. Hatta deneyelim arkadaşlar. Süper Enderler olarak gerçekten güzel bir kostüm. Ben beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle ahtapot, böyle yeşil ahtapot atıyor. Yine Bellinki gibi yani biraz. Yeşil ahtapot atıyor arkadaşlar. Ultisi de zaten ucunda böyle bir tane ahtapot var. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın bakın, gördünüz değil mi? Ucunda bir tane ahtapot var. O ahtapotla birlikte gidiyor Fang. Ben seviyorum ya. Güzel yani. Güzel bir kostüm. Şöyle hatta bir daha atalım.
Şöyle bakın arkadaşlar. Ben dördüncü sırama almak istedim. Gerçekten güzel bir kostüm. Ve arkadaşlar son üçe geldik. Son ben üçüncü kostüm olarak arkadaşlar Kaplumbağa Gale'ı koymak isterim. Şimdi arkadaşlar Kaplumbağa Gale gerçekten güzel, sevilen bir kostüm. Aşamalı kostüm, yani bedavaya alabileceğiniz bir kostüm. Gerçekten aşamalı kasarsanız alabileceğiniz güzel kostümlerden biri. Buradan Gale mainlere selam. Gale gerçekten güzel bir karakter. Ve güzel bir kostüm var. Ben daha çok tabancasını çok beğeniyorum. Tabancası gerçekten bir kaplumbağaya benziyormuş gibi çok güzel gözüküyor. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel kaplama ve özel animasyonları var arkadaşlar. Hatta animasyonunu bir daha gösterelim. Böyle çıkıyor, sonra bıyığını falan hareket ettiriyor. Yani böyle güzel bir animasyon da var. Destansı bir kostüm zaten. Destansı kostüm olacak şekilde gerçekten çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim yani. Arkadaşlar hatta şöyle. Bakın atış efekti falan da gerçekten güzel. Böyle yine boya atıyormuş gibi mi? Ya da kaplumbağa yumurtası mı? Aa, kaplumbağa yumurtası olabilir lan. Ama boya da olabilir aslında. Arkadaşlar boya da olabilir. Kaplumbağa yumurtası da olabilir. Sanki boyaya daha çok benziyormuş gibi. Ultisi de kaplumbağalar yüzüyor böyle arkadaşlar. Zaten az önce gördünüz. Bir daha atayım. Bak kaplumbağalar böyle ileri ittiriyor. Bakın. Şöyle atayım. Kaplumbağalar böyle yüzüyor arkadaşlar. Birazcık çok hızlı gidiyor ama çok sevilen bence çok güzel kostümlerden biri. Bakın şöyle daha aşağıdan attığımızda böyle gözüküyor. Güzel bir kostüm bence arkadaşlar. Sevilir. Alan yani aşamalıdan alamazsınız. Sezon sonu zaten alabiliyorsunuz. Güzel bir kostüm. Üçüncü sırayı hak ediyor. O zaman arkadaşlar geldik son ikiye. Evet arkadaşlar. Ya Dokungaç Bonnie ya da okumayın zaten Sprout diyeceğim. Arkadaşlar ben ikisinden tabii ki de Dokungaç Bonnie'yi ikiye koyuyorum. Gerçekten süper enderlerde en güzel kostümlerden biri. Ya alınır mı? Alınır. Ya Bonnie seviyorsanız net alınır arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Bonnie'ye uzun zamandır gelmiyordu güzel bir kostüm. Gerçekten bu kostüm falan gerçekten çok güzel. Dokungaç Bonnie. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar ve özel kaplaması var. Yani neredeyse distans olacak kadar bence güzel bir kostüm. Tabi bu benim düşüncem. Siz de yorumların altına işte 10. şu, 3. şu, 5. şu falan diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendi düşüncenizi yazabilirsiniz. Yani şöyle ultisi atlıyor.
Küçük şey olarak da böyle küçük ahtapot gibi şeyler atıyor. Bakın şöyle şuraya atayım. Bakın küçük ahtapot atıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Alınır mı? Net alınır. Tabi Bonnie'yi seviyorsanız bu sizin kararınız. Şöyle. Şöyle de arkadaşlar yürümesi falan gerçekten paytak paytak. Çok güzel yürüyor yani. Yürümesi falan da çok güzel. Şöyle de arkadaşlar yine yeşil bir ahtapot atıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Yeşil bir ahtapot atıyor şöyle hop. Hop arkadaşlar gördüğünüz gibi yeşil bir ahtapotu da atıyor. Gerçekten güzel bir kostüm, alınır. Ben ikiye koydum zaten. Kesinlikle alabilirsiniz yani Bonnie'yi seviyorsanız. Arkadaşlar ben 1'e tabii ki de Akumarin Sprout'u koydum. Arkadaşlar gerçekten çok ama çok güzel bir kostüm. Yani mücevherle ya da elmasla falan alınabilecek bir kostüm. Yani ben 10 gün sonra gelirse mücevherle alabilirim belki. Ama gerçekten çok güzel bir kostüm yani. Net arkadaşlar, net alabilirsiniz yani. Zaten özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar ve özel kaplaması var arkadaşlar. Destansı bir kostüm. Sprout'un kostümü. Çok tatlı ya gerçekten. Kalp falan yapıyor hatta geldiğinde bakın. Böyle geliyor geliyor paytak paytak sonra kalp yapıyor. Böyle balıklar falan da geliyor. İsterseniz hemen deneyelim arkadaşlar. Ben bir de bu kostümü koymak isterim. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Şimdi atış efekti arkadaşlar böyle kalpli bir şey, nasıl desem, çanta atıyormuş gibi. Yani böyle kalpli bir çanta gibi aslında. Yürüyüşü falan da çok güzel. Yine Bonnie'nin bu şey gibi. Ne derler ona? Bonnie'nin bu işte atlayış şey var ya, onun gibi yürüyor. Yani şöyle paytak paytak yine yürüyor gördüğünüz gibi. Ve yüzü falan gerçekten çok tatlı. Yani net alınır. Hatta şöyle ultisini de buraya atalım. Bakın ultisinde falan böyle balıklar çıkıyor. İşte ne bileyim baloncuklar falan çıkıyor. Ve sonra kayboluyorlar. Şöyle çiçek falan da var. Ya gerçekten çok güzel bir kostüm. Arkadaşlar gerçekten alabilirsiniz yani. Çok beğendiğim kostümlerden biri. Şöyle boşa attığımızda da zaten sekiyor sekiyor patlıyor. Şöyle. Arkadaşlar gerçekten çok güzel kostüm ya. Ya benim sıralamam böyleydi arkadaşlar. Tabii ki de sizde sıralamanız farklı olabilir. Sıralamanızı yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Benim Derin Deniz Birliği sıralamam böyleydi. Kanala like atıp abone olabilirsiniz. Videolarıma bakabilirsiniz arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.